Herkese merhaba. Bugünkü tarifim bol acılı tuzlu kurabiye. Bunun için yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerinde kullanacağız. Bir tepeleme yemek kaşığı acı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Tuz ve pul biber miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Unumu ekleyerek yavaş yavaş hamurumu yoğuruyorum. iki buçuk üç su bardağı un yeterli olacaktır. Bir pakette kabartma tozu kullanacağım. Ununuzu kıvamına göre yavaş yavaş ekleyin. Kullanmış olduğunuz yoğurdun su oranına yumurtanızın büyüklüğüne göre alacak olduğu un değişebilir. Kıvamını şimdi yine sizinle paylaşacağım. Bakın böyle rahatlıkla toparlanıp elinize yapışmayan yumuşak kıvamlı güzel bir hamur oluyor. Böyle ceviz büyüklüğünde bezeleri alıp yuvarlayıp yağlı, e, yağlı kağıt serdiğiniz bir tepsiye ya da böyle benim gibi tabanını hafif yağlayabilirsiniz tepsinizi. İçerisine diziyoruz. Kurabiyeleri istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Lokmalık şekilde de hazırlayabilirsiniz. Normal böyle, e, açıp tezgahta kurabiye kalıplarıyla keserek de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlayıp tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırladım. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısından sürüyorum. Yumurta sarımın tamamının üzerine mümkün olduğunca eşit şekilde gezdiriyorum. Yumurta sarılarımı sürdükten sonra üzerinde ben, e, susam ve çörek otu karışık kullandım. Siz isterseniz susam ya da sadece çörek otu kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız sade bırakabilirsiniz. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Piştikten sonra şöyle iç yapısını da göstereceğim. Şu anda çok sıcak. Gayet güzel pişti. Siz soğumasını bekleyebilirsiniz zamanınız varsa. Şöyle göstereyim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.